İyi misiniz? Yüzyılın proje mimarı, yaşanacak bir Türkiye'nin başbakanı Kemal Kılıçdaroğlu bugün İstanbul üçüncü bölgeyi adım adım dolaşıyor. Bugün Esenyurt'ta Kemal Kılıçdaroğlu. Ben birazdan Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu sizlerle baş başa bırakacağım ama öncelikle üst geçitte bulunan vatandaşlarımız ve sizler şu ellerinizi bir gösterir misiniz lütfen? Bayraklarınızı indirin şimdi aşağı. Bayraklarınızı indirin. İndirin bayraklarınızı. Şu Esenyurt'un temiz ellerini bir gösterir misiniz? Harikasınız. Şimdi o ellerinizi Cumhuriyete zulmeden malum zihniyeti bir milletçe alkışlar mısınız? Teşekkürler sevgili Esenyurtlular. Müziği kapat. Güçlü bir Türkiye istiyor musunuz? Yaşanacak bir Türkiye istiyor musunuz? Güçlü bir demokrasi istiyor musunuz? yedi Haziran'da bu ülkeyi yaşanmaz hale getirenlere bir tokat atacak mısınız? Atacak mısınız? O zaman ben sizleri yaşanacak bir Türkiye'nin başbakanını, Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu anons ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyor sizlere. Yaşanacak bir Türkiye'nin Başbakanı Kemal Kılıçdaroğlu sizleri selamlıyor.
Bu alkış
Teşekkür ediyor sizlere.
ve ekonomiye, özgürlüğe, adalete, sevgiye, demokrasiye ve cumhuriyete zulmeden malum zihniyeti protesto
İlginize, sevginize, coşkunuza teşekkür ediyor. Ben sizleri yaşanacak bir Türkiye'nin başbakanıyla, Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'yla baş başa bırakıyorum.
Türkiye'yi yaşanmaz bir hale getirenlere alkışlıyoruz. Avuçlarımız patlarcasına alkışlıyoruz. Milletçe. Gelin, oy verin, gitsinler.
Sizin için çalışacağım. Sizin için mücadele edeceğim. Ankara'daki beyler için değil, Esenyurt'taki vatandaş için mücadele edeceğim. Bu Ülkede yoksulluğu bitiremediler. on yedi milyon yoksulumuz var. İşsizliği bitiremediler. altı milyon iki yüz elli bin işsizimiz var. Sözüm söz. Türkiye'de yoksulluğu dört yılda bitireceğim.
Sallamayın. Arabayı sallamayın, arabayı.
Refahı, refahı tabana yayacağım. Rahmetli Ecevit'in dediği gibi ne ezen ne ezilen, insanca hakça bir düzen kuracağım. Bir proje, yirmi birinci yüzyılın mega projesini açıkladık. Anadolu'yu görkemli hale getireceğiz. Anadolu'da herkesin işi, herkesin aşı olacak. Yoksulluk olmayacak. Bir projeyle iki milyon iki yüz bin işsizimize iş yaratacağız. Projemizin bir yıllık, bir yıllık katma değeri yüz kırk yedi milyar dolar. Bu ülkeyi sizin izninizle, Allah'ın izniyle şaha kaldıracağım. Refahı, refahı tabana yayacağım. Emekliye, hiç meraklanma emekli kardeşim. Ne söylerlerse söylesinler. İster çatlasınlar, ister patlasınlar. Ben Ramazan bayramında ve Kurban bayramında birer maaş ikramiye vereceğim. Söz, sözüm söz. Bana diyorlar ki, bana diyorlar ki kaynağı nereden bulacaksın? O sandıkta, yuhu sandıkta çekeceksiniz. Sandığa gideceğiz, oyumuzu kullanacağız. Ne yapacağız? Haramilerin iktidarına son vereceğiz. Bana diyorlar ki parayı nereden bulacaksın? Kaynağı nereden bulacaksın? Sözüm söz. Esenyurt'tan söz veriyorum. O kaçak saraya bağlanan bütün hortumları keseceğim ve millete vereceğim.
Asgari ücret. Asgari ücreti bin beş yüz lira yapacağım. Nasıl yaparsın diyorlar. Asgari ücreti bin beş yüz lira yapmak işçiye zulümdür diyorlar. Sen Ankara'da oturan beyler ayda on dört bin lira alırken zulüm değil de işçiye bin beş yüz lira verince mi zulüm oluyor? Ne yaparlarsa yapsınlar. Asgari ücreti C H P iktidarında bin beş yüz liraya çıkaracağım. Net bin beş yüz lira asgari ücret olacak. Bu ülkeye, bu ülkeye huzuru getireceğim. Bu ülkeye refahı getireceğim. Bu ülkede her evde bereket olsun isteyeceğim. Bu ülkede anneler çocuklarını huzur içinde okula göndersinler istiyorum. Bu ülkede herkesin işi, herkesin aşı olsun istiyorum. Bu ülkede kimse etnik kimliği dolayısıyla, inancı dolayısıyla ötekileştirilmesin istiyorum. Her yurttaş benim başımın tacıdır diyorum. Her yurttaşımdan onu istiyorum. Onlar bizi ayrıştırdılar. Biz ayrışmayacağız. Bölmek istiyorlar. Bölünmeyeceğiz. Her yurttaşımı kucaklıyorum. Geçen seçimlerde şu veya bu nedenle C H P'ye oy vermeyen vatandaşımız olabilir. Ama şimdi yeni bir başlangıç yapacağız. altı milyon iki yüz elli bin işsizimiz varsa yeni bir başlangıç. on yedi milyon yoksulumuz varsa yeni bir başlangıç. Ankara'daki beyler Erdoğan'a çalışıyorlar. Kılıçdaroğlu halka çalışıyor. Diyorlar ki kaynağı nereden bulacaksın? Duysun Ankara'daki beyler. Ben sabahın altısında oğluma telefon edip oğlum paraları sıfırladı mı demeyeceğim. Ben benim bakanlarımın yatak odalarında boy boy para kasaları olmayacak. Benim genel müdürlerimin evlerinde, ayakkabı kutularında paralar, dolarlar olmayacak. Çünkü benim inancım, benim siyasi ahlakım şudur. Kul hakkı yemeyeceksin, kul hakkı yedirmeyeceksin.
Sizi seviyorum. Sizi seviyorum. Size inanıyorum. Size güveniyorum. Beraber, beraber Türkiye'yi değiştireceğiz. Mutluluğu, huzuru beraber getireceğiz. Demokrasiyi bu ülkeye beraber getireceğiz. Kul hakkı yememeyi Ankara'daki beylere beraber öğreteceğiz. Sözüm söz, sizinle beraber yola çıktım. Sizinle yürüyeceğim. Trafik tıkandı. Burada meydanda bırakmadıkları için burada yapmak zorunda kaldık mitingimizi. Sadece İstanbul'u değil, bütün Türkiye'yi inşallah şaha kaldıracağım. Bu ülkede yoksulluğu bitireceğim, açlığı bitireceğim. Her evde huzur, her evde bereket olsun diyeceğim. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, dostlukla, muhabbetle kucaklıyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Teşekkür ediyor Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu sizlere. Hoşça kalın diyor Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu sizlere.
Bu alkış adeta hukuka ve adalete, özgürlüğe,
Hoşça kalın diyor. Otobüs yavaş gitsin, otobüs yavaş gitsin, üst geçit var. Teşekkür ediyoruz, hoşça kalın.
demokrasiye ve cumhuriyete zulmeden kilicdaroglu ve alkışıdır.
Hoşça kalın efendim, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi aşağı iniyoruz.
Türkiye'yi